Tüm dünyanın gözleri Tesla ve B Y D gibi devlere çevrilmişken, her tartışma Elon Musk'ın uygun fiyatlı elektrikli aracı ve Çin'in teknoloji savaşı etrafında dönerken, Hindistan'dan herkesi şaşırtan bir ses geldi. Bir Hintli şirket on bin dolardan daha ucuza bir araba tanıttı. Şimdi, ah, bu kadar düşük fiyatlı bir araba, üstelik elektrikli diye düşünüyor olmalısınız. İnanın bana, bu küçük bir deney değil. Oyunun kurallarını değiştiren ve artık sadece Hindistan'ı değil, küresel elektrikli araç pazarını da etkileyen bir hamle. Bu yenilik, şimdiye kadar düşük bütçeli elektrikli araçların sadece kendi tekelleri olduğuna inanan tüm büyük şirketlerin uykusunu kaçırdı. Ancak Hindistan sadece maliyeti düşürmekle kalmadı. Aynı zamanda teknolojide öyle bir denge yarattı ki artık tüm dünya şu soruyu sormak zorunda. Gerçek elektrikli araç devrimi Asya'dan değil de Hindistan'dan mı başlayacak? Bu araç sadece ucuz değil, aynı zamanda arkasındaki düşünce, tasarım ve vizyon o kadar devrim niteliğinde ki, önümüzdeki dönemde tüm elektrikli araç pazarının haritasını değiştirebilir. Videoya geçmeden önce, siz de bu şaşırtıcı teknoloji haberlerini öğrenmek istiyorsanız hemen kanala abone olun. Böylece hiçbir yeniliği kaçırmayın. Oyunun kurallarını değiştiren bu elektrikli araç hakkında bilgi edinmeden önce, Hindistan'daki elektrikli araç pazarına bir göz atalım. Çünkü bu pazarın sadece ülke için değil, tüm dünya için ne kadar önemli hale geldiğini anlamak çok önemli. Birkaç yıl öncesine kadar Hindistan'da elektrikli araçlara karşı kesinlikle bir ilgi vardı. Ancak bu ilgi yavaştı. İnsanlar bu araçların pahalı olacağını, şarj sorunları yaşayacağını ve performansının da benzinli dizel araçlar kadar iyi olmayacağını düşünüyordu. Ancak şimdi durum değişti. iki bin yirmi üç, Hindistan için elektrikli araç devriminin yılı oldu. Hükümet planları, şirketlerin inovasyonu ve insanların düşünceleri. Üçü bir araya geldiğinde yeni bir yön yaratıyor. Rakamlardan bahsedecek olursak, iki bin yirmi üç yılında Hindistan'da yüz elli binden fazla elektrikli araç satıldı. Elektrikli iki tekerlekli araçlar bunda en büyük paya sahipti. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta, otomobil satışlarında da muazzam bir artış olması. Tata Motors gibi yerli şirketler, Nexon E V ve Tiago E V gibi uygun fiyatlı otomobiller piyasaya sürerek halkın elektrikli araçlara olan güvenini ve ilgisini artırdı. Hindistan'ın elektrikli araç pazarı şu anda üç milyar doların üzerinde bir değere sahip ve iki bin otuz yılına kadar yüz milyar doları aşması bekleniyor. Bu büyümenin en büyük nedeni uygun fiyatlı ve sürdürülebilir elektrikli otomobillere olan talep. Hindistan, nüfusunun çoğunluğunun orta sınıf olduğu bir ülke. Buradaki müşteriler elektrikli araç satın alırken öncelikle fiyata bakıyor. Bu yüzden bir Hintli şirketin on bin Bir elektrikli araç piyasaya sürmesi sadece yeni bir araç değil, aynı zamanda ezber bozan bir strateji. Çünkü bu sayede o sınıftakiler bile şimdiye kadar sadece hayalini kurdukları bir elektrikli araç satın almayı düşünebilir. Bir çiftçinin, küçük bir işletme sahibinin veya orta sınıf bir ailenin uygun fiyatlı, güvenilir ve düşük bakım maliyetli bir elektrikli araç satın alabileceğini hayal edin. Etkisi yalnızca o kişiyle sınırlı kalmayacak. Tüm pazarın dinamikleri değişecek. Uygun fiyatlı elektrikli araçlar. Bir bakıma, milyonlarca Hintliye elektrikli araç geleceğine giriş kapısı olabilecek bir anahtar niteliğinde. Bir, ülkede elektrikli araçların benimsenmesini artıracak, şarj altyapısına yatırımı hızlandıracak ve şirketleri uygun fiyatlı yeniliklerle rekabet etmeye teşvik edecektir. Dahası, hem kirliliğin hem de benzin fiyatlarının sıradan insanların cebini ve sağlığını olumsuz etkilediği Hindistan gibi bir ülkede elektrikli araçlar sadece bir araç değil, aynı zamanda bir çözüm de olabilir. Dolayısıyla bir Hintli şirket, dünyanın en pahalı elektrikli araç şirketleri arasında uygun fiyatlı, akıllı ve yerel tasarımlı bir elektrikli otomobil piyasaya sürdüğünde bu sadece bir iş hamlesi değil, aynı zamanda devrim niteliğinde bir adım ve Hindistan'ın elektrikli araç devriminin gerçek bir sembolü olacaktır. Tata Tiago E V, uygun fiyatlı, akıllı ve herkese uygun. Tata Motors'un en uygun fiyatlı elektrikli otomobili Tiago E V'yi piyasaya sürmesiyle Hindistan'daki elektrikli araçlar gerçek bir çıkış yakaladı. Fiyatından bahsetmişken, bu araç sadece dokuz bin altı yüz dolardan satışa sunuldu ve bu fiyat sadece Hindistan'da değil, küresel elektrikli araç pazarında da yeni bir mihenk taşı oldu. Tesla ve B Y D gibi şirketler uygun fiyatlı elektrikli araçlar üretmekte zorlanırken, Hindistan'ın yerli şirketi Tata, sıradan insanların bütçesine uygun bir elektrikli araç üreterek herkesi şaşırttı. Ancak akıllara şu soru geliyor. Bu kadar uygun fiyatlı bir elektrikli araç nasıl üretildi? İçindeki özel teknoloji nedir? Ve bu araç Hindistan için neden bu kadar önemli? Öncelikle fiyatından bahsedelim. Tata, Tiago E V'yi böylesine rekabetçi bir fiyata piyasaya sürerken oldukça akıllıca stratejiler benimsedi. Bu araç Hindistan'da üretiliyor ve bu da ithalat maliyetlerinden tasarruf sağlıyor. Akü ve diğer elektrikli aktarma organı bileşenleri, Tata'nın kendi iştirakleri ve yerel tedarikçiler aracılığıyla geliştirilerek üretim maliyeti oldukça düşük tutuldu. Hükümetin FAME iki. Elektrikli araçların daha hızlı benimsenmesi ve üretimi adlı sübvansiyon programı da fiyatların düşmesinde büyük rol oynadı. Bu program kapsamında hükümet, elektrikli araç şirketlerine birim üretim başına teşvikler sağlıyor ve bu da nihai perakende fiyatını düşürüyor. Şimdi teknolojisinden bahsedelim.
Tiago E V, on dokuz virgül iki kilowatt saat ve yirmi dört kilowatt saat olmak üzere iki farklı batarya seçeneğiyle geliyor. Daha küçük batarya paketine sahip model yaklaşık iki yüz elli kilometre menzil sunarken, daha büyük batarya paketi yaklaşık üç yüz on beş kilometre menzil sağlıyor ve bu da günlük şehir içi kullanım için oldukça etkileyici. Suya ve toza dayanıklı I P altmış yedi derecesine sahip bir lityum iyon bataryaya sahip. Tiago E V'nin motoru elli beş kilowatt güç üretiyor ve bu da aracın sıfırdan altmış kilometre hıza yaklaşık altı saniyede ulaşmasını sağlıyor ki bu, bu segmentteki araçlar için oldukça hızlı bir süre. Tiago E V'nin bir diğer önemli özelliği de çok modlu rejeneratif fren sistemi. Bu, fren yaptığınızda sistemin momentumu elektrik enerjisine dönüştürüp aküye göndererek aracın menzilini daha da artırdığı anlamına geliyor. Bunun yanı sıra Tata'nın özel elektrikli araç güç aktarma sistemi mimarisi olan ve Hindistan yolları ve hava koşulları göz önünde bulundurularak tasarlanan Ziptron teknolojisini kullanıyor. Termal yönetim sistemi ve yokuş kalkış desteği gibi özellikleri onu daha da güvenli ve kullanıcı dostu hale getiriyor. Peki, Tiago E V Hindistan için neden bu kadar önemli? Cevap sadece fiyatında değil, yarattığı etkide de yatıyor. Bu araç, şimdiye kadar elektrikli araçları pahalı bir hayal olarak gören milyonlarca Hintliye elektrikli araç seçeneği sunuyor. Küçük şehirler, kasabalar ve orta sınıf aileler için bu araç, onları geleceğin mobilitesine götüren bir köprü görevi görüyor. Tiago E V, Hindistan'ın elektrikli araç ekosisteminde bir itici güç görevi görüyor. Talep arttıkça şarj altyapısının gelişimi de hızlanıyor. Bu nedenle Tata Power gibi şirketler ülke genelinde elektrikli araç şarj istasyonlarının sayısını artırmak için çalışıyor. Bu, yalnızca ekonomiyi değil, aynı zamanda çevreyi de etkileyecek. Elektrikli araçlar ne duman çıkarır ne de gürültü kirliliğine neden olur. Bu, kirliliğin zaten ciddi bir sorun olduğu Hindistan gibi bir ülkede büyük bir rahatlama sağlayabilir. Dolayısıyla Tata Tiago E V'nin bir ürün değil, Hindistan'ı temiz, ucuz ve sürdürülebilir ulaşıma taşıma misyonu olduğu söylenebilir. Bu araç önümüzdeki yıllarda geniş çapta benimsenirse, Hindistan'ı teknolojide kendi kendine yeten bir ülke haline getirmekle kalmayacak. Aynı zamanda küresel elektrikli araç haritasında da sağlam bir yer edinmesini sağlayacaktır. Tata Tiago E V, Tesla ve B Y D ile karşı karşıya geldiğinde Hindistan'ın elektrikli araç sadeliği küresel devlere meydan okuyor. Elektrikli otomobil dendiğinde çoğu insanın aklına Tesla, B Y D veya Hyundai gibi isimler geliyor. Bu şirketler, dünyanın en modern, güçlü ve ileri teknolojili elektrikli araçlarını üretmeleriyle tanınıyor. Ancak şimdi, bu küresel yarışta Hindistan'dan uygun fiyatlı, basit ve pratik bir elektrikli araç olan Tata Tiago E V, tüm dünyanın teknolojide veya akıl ve maliyette gerçek bir oyun değiştirici olduğunu düşünmesini sağlayacak bir adım attı. Tesla, Model üç gibi giriş seviyesi bir elektrikli aracın A B D'deki fiyatı yaklaşık kırk bin dolardan başlıyor. Öte yandan, B Y D Dolphin veya Seagull gibi uygun fiyatlı elektrikli araçların fiyatları da yaklaşık on iki bin ila on beş bin dolar arasında ve bu sadece Çin gibi yerel pazarlarda mümkün. Ancak Tata Tiago E V'nin fiyatı sadece dokuz bin altı yüz dolar. Yani yedi virgül dokuz dokuz lakh rupi. Bu sadece Hindistan için tarihi bir gelişme değil. Aynı zamanda dünya çapındaki elektrikli araç sektörünü de düşündürüyor. Tiago E V sadece uygun fiyatlı değil, aynı zamanda akıllı da. Tesla ve B Y D daha büyük batarya paketleri, otonom özellikler ve premium arayüzler sunarken, Tata fiyat performans oranına, üç yüz on beş kilometreye kadar menzile, iki batarya seçeneğine, I P altmış yedi sınıfı su geçirmezliğe ve Ziptron güç aktarma organına odaklandı. Tüm bunlar, tipik bir Hint müşterisinin ihtiyaçlarını tam olarak anlayarak tasarlanmış özelliklerdir. Bu karşılaştırmadaki en önemli nokta, Hindistan'ın üretim stratejisidir. Tata gibi şirketler, ithalat vergilerinden tasarruf sağlayan, karmaşık tedarik zincirlerini azaltan ve ham maddeden montaja kadar maliyetleri düşük tutan yerel üretime güveniyor. Hindistan'ın geniş iş gücü, mühendislik yetenekleri ve FAME iki programı gibi devlet destekli elektrikli araç sübvansiyonları, küresel markaları şaşırtan elektrikli araçların ortaya çıkmasını sağladı. Tesla gibi şirketler, uygun fiyatlı elektrikli araç segmentinde tutunmakta zorlandı. Elon Musk, Model iki adlı yirmi beş bin dolarlık bir otomobili piyasaya sürmekten birkaç kez bahsetti. Ancak araç hala planlama aşamasında. Tata ise sadece planlamakla kalmadı. Aynı zamanda piyasaya sürmeye de başladı. Bu fark, Hindistan merkezli bu şirketi öne çıkaran şey. Şimdi B Y D'den bahsedelim. Çinli şirket uygun fiyatlı elektrikli araçlar üretiyor. Ancak Hindistan'daki ithalat vergileri ve yerel montaj zorlukları nedeniyle fiyatları yüksek. Tata, aracı Hintli kullanıcılar için tasarladığı, küçük boyutlu, geniş menzilli ve uygun fiyatlı bakım imkanı sunan bu araçtan faydalandı. Tiago E V'nin asıl çığır açan noktası, ilk kez bir E V'ye sahip olmayı hayal eden milyonlarca insana erişim sağlaması. Tata'nın oluşturduğu güven de önemli. Müşteriler, güvenli, dayanıklı ve yerel servis ağına sahip bir araç aldıklarını biliyorlar. Bu karşılaştırmadan açıkça anlaşılıyor ki, yabancı şirketler elektrikli araçları hala birinci sınıf bir segment olarak görürken, Tata gibi markalar Hindistan'ın yerel ihtiyaçlarını anlıyor ve çözümler sunuyor. Bu sadece teknik bir kazanım değil, aynı zamanda bir zihniyet kazanımı. Tata Tiago E V'nin başarısı, Hindistan'ı elektrikli araç haritasına sağlam bir şekilde yerleştirmekle kalmadı. Aynı zamanda oyunu değiştirmek için her zaman büyük bir teknolojiye ihtiyaç olmadığını da kanıtladı.
Bazen büyük bir anlayış ve yerel düzeyde bir strateji gerekir. Tata Tiago E V, Hindistan'ı elektrikli araç üretiminin bir sonraki küresel devi haline getirebilir mi? Tiago E V'nin piyasaya sürülmesi, Hindistan'ın elektrikli araç endüstrisine sadece yurt içinde bir atılım sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda uluslararası arenada da önemli bir mesaj verdi. Hindistan artık sadece bir elektrikli araç tüketicisi değil, aynı zamanda dünya standartlarında bir üretici de olabilir. Tata'nın çok düşük bir maliyetle güvenilir, emniyetli ve kullanıcı dostu bir elektrikli otomobil üretme şekli, Hindistan'ın teknoloji, üretim ve inovasyon alanında muazzam bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor. Tiago E V gibi otomobiller sadece uygun fiyatlı seçenekler değil, aynı zamanda Hindistan'ın mühendislik anlayışının ve üretim verimliliğinin de bir kanıtı. Tata bu otomobili sadece Hindistan için üretmekle kalmadı. Aynı zamanda tasarımı, batarya teknolojisi ve sürdürülebilirliği şu soruyu da gündeme getirdi. Bu otomobiller Afrika, Latin Amerika ve Güneydoğu Asya gibi geleceğin pazarlarında ses getirebilir mi? Cevap kesinlikle. Çünkü bu ülkelerdeki orta sınıf müşteriler de tıpkı Hindistan'da olduğu gibi uygun fiyatlılığa ve pratikliğe öncelik veriyor. Bu pazarları göz önünde bulundurarak Tata gibi bir şirket Hindistan'ı elektrikli araç ihracatı için büyük bir merkez haline getirebilir. Şimdi Hindistan'ın üretim kapasitesinden bahsedelim. Hindistan bugün yalnızca elektrikli araç üretimi için kalifiye elemanlara sahip olmakla kalmıyor. Aynı zamanda Tata, Mahindra ve Ola Electric gibi şirketler elektrikli araçlar için tüm tedarik zincirini geliştirmiş durumda. Pil montajından motor üretimine ve yazılım kontrolüne kadar her şey yerel olarak gerçekleştiriliyor. Bu öz yeterlilik, Hindistan'ı yalnızca maliyet açısından güvenilir kılmakla kalmıyor. Aynı zamanda lojistik ve servis açısından da güçlü kılıyor. Bunun yanı sıra Hindistan hükümeti, Hindistan'da üret ve üretim bağlantılı teşvik, P L I programları aracılığıyla elektrikli araç üretimini de teşvik ediyor. Bu politikalar sayesinde Foxconn, Stellantis ve Hyundai gibi birçok yabancı şirket, Hindistan'da elektrikli araç parçaları ve batarya hücreleri üretmeyi düşünüyor. Bu, Hindistan'ı yalnızca kendisi için değil, tüm dünya için elektrikli araç bileşenleri konusunda bir dış kaynak merkezi haline getirebilir. Tata Tiago E V, yerel üretim, akıllı tasarım ve uygun maliyetliliğin bir araya geldiğinde yalnızca ülke içinde değil, küresel çapta da etkili olduğunun kanıtıdır. Bu araç, özellikle elektrikli araç şarj altyapısının hala gelişmekte olduğu ve insanların uygun fiyatlı ancak güvenilir bir elektrikli araç aradığı ülkelerde, gelecekte Tata Motors için bir ihracat ikonu haline gelebilir. Petrolün pahalı, altyapının sınırlı olduğu ve insanların sürdürülebilir seçenekler aradığı Afrika gibi pazarlarda elektrikli araç ihracatı için büyük bir potansiyel var. Aynı zamanda Güney Amerika hükümetleri de bu tür elektrikli araçlara olan talebin hızla artabileceği yeşil dönüşüm için sübvansiyonlar ve vergi avantajları sunuyor.
Tüm bunlarda en önemli rol, Tiago E V ile Hindistan'ın sadece taklit edemeyeceğini, aynı zamanda elektrikli araç inovasyonunda da öncü olabileceğini kanıtlayan Tata'nın, Hindistan, kaliteden ödün vermeden uygun fiyatlı elektrikli otomobillerin üretilebileceğini dünyaya gösterdiğinde, tüm elektrikli araç sektörünün zihniyeti değişecek. Dolayısıyla artık soru sadece Hindistan'ın elektrikli araç üretip üretemeyeceği değil, aynı zamanda dünya için elektrikli araç üretip üretemeyeceği ve Tiago E V bu soruya ilk somut cevabı veriyor. Siz de bu tür inovasyon ve teknolojik devrimlerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız, bu videoyu beğenmeyi ve teknolojinin her atışını ilk önce size ulaştırmak için kanala abone olmayı unutmayın.